Şanslı çocuklarsınız. Önce oradan başlayayım. E, çünkü seven aileniz var arkanızda. E, ikincisi bizim kurduğumuz bir okulda okuyorsunuz. Çünkü e, biz e, bu okulun esas e, şeyinde okuduk. İstanbul Erkek Lisesi'nde. E, İstanbullu olanlardan biriyim ben ve ona rağmen okulda biz kalıyorduk. Yatılıydık yani bayağı o kadar birbirimize bağlıydık. E, Murat benim e, sınıf arkadaşımdır. Erhan da öyle. <laughs> Şimdi e, önce söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Ben doktorluk genelde, özelde de cerrahlık anlatmak üzere geldim ama hani hep böyle bir gizir, girizgah yapıyoruz. Hemen şunu söyleyeyim. Ne yaparsanız yapın, hangi meslekte olursanız olun, önce bel kemikli olacaksınız. Ne demek bu? Yani böyle yanar döner olmayacaksınız. Bu çok önemli insan olarak. Bizim yetiştirmeye çalıştığımız insan budur. Kıvıran böyle kaypak falan öyle olmayacaksınız. Öyle olmazsanız hangi iş olursa olsun o işinizde seversiniz, işi de seversiniz yani başta sevmeseniz bile. Sonradan da insanlar da sizi sever. Zaten sorun olmaz yani. Bunun bir canlı bir örneğini şöyle vereyim. Bir sürü örneği var da bir tanesini söyleyeyim. Bir arkadaşımız eğitimci oldu. O eğitimciliğin en tepesine geldi. Sonra siyasal bazı olaylarda haklı olduğunu bildiği öğrencileri koltuğunu kaybetmek uğruna savundu. Bunu yapmayabilirdi. Bir sürü insan yapmadı. Tam tersini yaptı. Çocukları ihbar etti, bilmem ne. Bu ise, bu arkadaşım, bu, bu kişi ise çocukları savundu. İktidarın hışmını üstüne çekti. Koltuğunu feda etti. Erhan abinize bir alkış. İşte bel kemikli olmak budur. Onu bir daha herkes hatırlasın bunu. Şimdi e, doktorluk, kendimden bahsedeyim kısaca. E, devlet memuruyum ben. iki bin altı yüz lira mı yedi yüz lira mı bir maaşım var. Bunun üstüne devlet bir hafif bir üç kağıtla en fazla dört bin lira olan bir yan ödeme veriyor. Tamam mı? Onu vermeye de biliyor. Yani senin tavrına bağlı. Dolayısıyla öyle para akıyor bir meslekte değilim. Birincisi bu. Bunu aklınıza bir kere yazın. Doktorluğu anlatmaya başladım direkt.
Doktorluk için bir kere deli gibi çalışkan olacaksınız. Zeka yetmez. Sizler zekisiniz ama tembelsiniz. Çünkü benim oğlum da İELEV'de biliyorum. Tembel. Hiçbir şey okuduğu falan yok. Ee, beşte o. Sizler daha ileride tembelsinizdir eminim. Ee, ama işler böyle değil işte. Tembellikle yürümüyor. İneklemek diye, diye aşağıladığınız şeyi yapmanız lazım. Oturup çalışacaksınız. Emekli olur bir şey. Herhangi bir şey emekli olur. Hiçbir şey emeksiz olmaz. Ama diyelim ki doktor olmayı düşündünüz. Doktor, emekçi, emek ağırlıklı mesleklerin en çok emek harcanan işidir. Bundan bir gıdım, yani bir tık ötesi yoktur. Onun da en üst emek harcayanı cerrahlıktır. Cerrahlık, mezarlığın kapısında duran adamdır cerrah. Azrail'in karşısında duran adam. Diğer doktorlar da sonuçta cerrahlara gelir. Şimdi yani cerrah olun diye anlatmıyorum bunları. Ama böyle bir belalı işe hani kazara bulaşacaksanız eğer ee, çok emek harcayacağınızı bilin. Bir kere çok çalışıp üniversiteyi kazanacaksınız. Zordur girmek tıp. Ee, diyelim kazandınız. Ee, orada altı sene okuyacaksınız. altı sene okudunuz diyelim, başarılı oldunuz, hiç vakit kaybetmediniz. Trak mezun oldunuz. En az beş sene süren ihtisası vardır. Hadi onu da yaptınız. iki sene süren askerliği aşağı yukarı, bizde şey yoktur, kısa dönem bilmem ne falan. Biz gider iki seneye yakın askerlik yaparız. on sekiz ay. Ve kaç yaşında olduk? <laughs> Hesap edin yani. Şimdi e, öyle başlar cerrahlık işi. Yani bir uzman olarak o noktada başlar cerrahlık. Gördüğünüz gibi hani lay lay lom bir şey değil. Ama Murat abinizin anlattığı şeyde, o alkış meselesinde işte alkışı orada alırsınız. Çünkü birinin hayatını kurtarırsınız. Ve bu büyük bir alkıştır, evet. Birinin hayatını kurtarmak demek o kişi için önemli olabilir de esas onu sevenler açısından müthiş bir şeydir. Annenizin hayatının kurtul- kurtulduğunu düşünün. Ve onu benim de kurtardığımı düşünün.
Değil mi? Bunu işte düşünmek lazım meslek seçerken. Yani öyle sahnede e, başarılı bir genci arkalı alkışlamaya benzemez bu yani. Çok farklı bir şey. Ve o kişilerle e, akraba gibi olursunuz zamanla. Niye bu kadar düşük paraya bu kadar deli gibi iş yapıyorum? Özelde bu ameliyatların tanesini on bin on beş bin liradan yapacak olan ben, bir ay içinde atıyorum o parayla bakılırsa, para, bu mahsus söylüyorum bu paraları çünkü aklınıza dank etsin diye yani olaylar. Ee, diyelim iki yüz bin liralık ameliyat yaptım ben bir ay içinde. Karşılığında bana verdiği parayı demin söyledim. Niye yapayım ki bunu? Deli miyim ben? Gece gündüz uyumuyorum. Hala bu yaşımda. Bir, dün evvelsi gün nöbetçiydim. Sabaha kadar beş tane ameliyat yaptım. Beş tane ölecek insanı tekrar yaşama kazandırdım. Şimdi bu, bu ancak aşkla, gönülle, sevgiyle yapılır. Bu yola girmek isteyenler bunu göze alacaklar. Başka hiçbir yolu yok bunun. Ben, e, ben ha buyurun Turgay Bey işte şöyle yapın, böyle yapın, şuradan kesin falan filan. Hayır, öyle bir şey yok. Ben e, gayet işte Almanca biliyorum, İngilizce biliyorum, canavar gibiyim, sporcuyum, zırdım zırdım. Tıp fakültesi, İstanbul Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Türkiye'nin ilk bilmem kaç yüzüne girmişim. İlk üç yüzüne girmişim. Orada bak bak, bana bak şimdi. Oo, şey gibiyim yani, canavar gibiyim. Gittim, acilde e, girdim içeriye. İşte yaralılar falan. Hevesliyim de, öğrenmek de istiyorum. E, oradaki abi baktı, cerrah abi. Sen dedi, yeni misin dedi. Evet abi dedim. Ne kadar zamandır buradasın dedi. İşte birkaç saattir buradayım abi dedim. Ha gel o zaman dedi, müdahale odasına dedi. Allah dedim, git işte şey yapacağız. Yani tıp bir şey yapacağım, dikiş atacağım, bilmem bir şey yapacağım yani. Müdahale falan. İçeri girdim. Adam döndü, şu kusmukları temizle dedi bana. <clears throat> Şaka yapmıyorum gerçekten. Doktorluk hayatımda yaptığım ilk iş acildeki müdahale odasındaki kusmukları temizlemektir. Sonra da temizledim ama. <clears throat> Yani o gün temizledim, sonra da padişah. Yok öyle bir şey. Ee, Türkiye bir Orta Doğu ülkesi. Biz de onun olmamasına çalışıyoruz. Böyle de bir durum var. Geri adım atmıyoruz. Onlar inatla bizi Riyad yapmaya çalışıyor. Biz de inatla e, Paris olmaya çalışıyoruz. Paris demeyeyim de Berlin olmaya çalışıyoruz. Daha uygun olacak. Paris biraz şey. Ee, Almanlara da hayran falan değiliz ha. Bu arada onu da belirteyim. Biz kendimizi daha çok beğeniyoruz. Çünkü yani onun çünküsüne girmeyeyim. Biz kendimizi daha çok beğeniyoruz. Siz de kendinizi daha çok beğenin.
Ama emek harcayacaksınız. Bu tembellikle olmaz. Yani onu belirteyim. Ben kendi oğlumdan biliyorum. Bana yutturamazsınız. Ee, bilgisayar oyunları, o şeyler, Minecraft'lar, zartlar, zurtlar. Bunları ben hepsini artık şey yaptım. Bunlarla bir yere varamazsınız. Doktorluk çalışmakla olur. Doktor olacaksanız eğer. E, de, yani ineklemek tabir edilen şey. Ben hangi damar nereden nereye gidiyor? Adı ne? Onun yanında sinir var mı yok mu? Nereye gidiyor? Hepsini biliyorum. Unutmuyorum da. Yani lütfen. Onun için o tembellik, unutun onu. Yani tembel, tembel adam doktor olamaz. Ha, bütün doktorluk cerrahlık mıdır? Değildir. Bir sürü güzel doktorluk da vardır. Cildiye mesela. Yani geçmiş olsun, ne vardı? Ha işte falan. Şimdi bu da doktorluktur. Aynı parayı alır. Kimse ona saldırmaz mesela. Onu dövmeye, öldürmeye kalkmaz. Biyokimyada hasta bile görmez. Girersin laboratuvara, zaten ne işleri yapıyorlar? Sen de kontrolleri yaparsın. Raporlara imza atarsın. Radyolojide zaten önündedir şey. Koyarsın. Okursun M R'ı. Yani böyle doktorluklar da var. Ama alkışı biz alırız.